Abicim, güzel abicim. Yengeciğim, yengem de zaten bir çiçek. Çiçek satacaktım da.
İstemez.
Bu güzel yengeme bir çiçek alır mısın ya? Zaten bugün Dünya Çiçekler Günü. Beni dinle. Çiçek gibiymiş abim.
İstemiyorum canım.
Ay ne güzel çiçekler.
Yengem çiçeklere bir bak, kurban oldum. Sen bunu al yengem ya. Bütün kadınlar bir çiçektir. Entel abim daha iyi bilir.
Bir milyonun var mı abi?
Şiircilik.
Çekil git kardeşim.
Oho, bu ne trafik ya bu saatte. Bir şey değil mi? Biz arka taraftan gidelim ha. Hiç bu trafiğe girmeyelim.
Abim, değil mi abiciğim? Ay ablacığım, yengeciğim <laughs> al. Entel abim, Entel abim. Sen anlarsın, çiçektir, doğadır. Al abim. Entel abime de biraz çiçek.
Bir milyonun var mı abi? Bir milyonun var mı abi?
Kodaman abim. Birkaç tane daha sana.
Yok.
Yengem. Sarı verdik mi? Al yengeciğim.
Ah.
Hadi öptüm. Hadi bay bay.
Bünyamin Bey, biz de hazır buraya gelmişken inelim. Siz de az ileriden öteki yola bağlanın, atlatın trafiği.
Olur tabii. Olur. Ararsınız beni.
Ararım tabii. Hadi.
Evet, tamam.
Hoşçakalın, iyi yolculuklar, iyi uçuşlar.
İyi yolculuklar.
Sağ olun.
Tabii tabii arayacağım.